Merhaba arkadaşlar. Ee, size bugün bir romanımdan bahsedeceğim. Bu romanım hiçbir zaman güncelliğini kaybetmeyen bir roman. Anlattığım zaman göreceksiniz. Bakın ilk baskısı bin dokuz yüz seksen yedi yılında basılmış. İktidardakiler. Sonra yine birçok yayın evinde basıldı. En sonda yine devamlı aynı yayın evinden e, görüyorsunuz İktidardakiler diye. Ne anlatıyorum iktidardakilerden? Kapağında da gördüğünüz gibi. Burada bu şeyde, e, romanda üçlü var. Üçlü bir kahraman var. Kim bunlar? Bir, gücü elinde tutan iktidar sahibi politikacılar. Yani bir başbakan var burada. Sonra yine gücü elinde tutan bir basın mensubu var. Yine bunlarla her zaman işbirliği içerisinde olan bir mafya var. Bakın bin dokuz yüz seksen yedi yılında yazmışım ben bunu. Hiç değişti mi? Hep aynı. Değişen bir şey yok. Yalnız ben burada direkt olarak bir gazeteci gibi bu üçlüyü anlatmadım. Çünkü bunu yapan çok başarılı gazeteciler var biliyorsunuz. Oturuyorlar. İşte mafya, iktidar ilişkilerini, mafya, basın ilişkilerini, efendim bütün bunları anlatan cilt cilt kitaplar yayınlıyorlar. Ama ben romancıyım, gazeteci değilim. Bunu bir roman içerisinde nasıl verebilirim? Onu düşündüm. Şöyle söyleyelim, yayınlandığı zaman gazetelere boy boy e, haber oldu. Hatta günümüzün ünlü gazetecilerinden biri, o zamanlar genç bir muhabirdi, evime kadar gelip benimle röportaj yaptı. Şimdi ismini vermek istemiyorum o gazetecinin. Evet, nasıl bu romanın konusu? Efendim şöyle, neden o zaman <laughs> gazetelerde bu kadar söz konusu oldu? Çünkü burada bir başbakan var. Bu başbakan çocuksuz bir başbakan ve kısır karısıyla hayatını devam ettiriyor. Efendim. Ve burada da e, bir takım olaylar olacak. E, o zamanlar <laughs> biliyorsunuz iki tane, iki kişi vardı. E, Efendim işte Demirel çocuksuzdu rahmetli. Ecevit de çocuksuzdu. Fakat burada romanda başbakanın karısı e, efendim e, kısır ve e, kara kuru diye geçiyor. Karısı ömrü onun da geçiyor diye yazıyor. Birçok kişi bunu efendim e, rahmetli e, Ecevit ve Rahşan Hanım'a benzettiler. Ve dolayısıyla gazetelerde işte o mu bu mu filan diye, halbuki hiçbirisi değildi. Tamamen tesadüf olan bir şey. Burada şöyle söyleyeyim, e, bir başbakan var. Hayatı hep koşturmayla geçiyor. Yani bir çocuk sevgisinden mahrum, bir çiçek sevgisinden mahrum, bir e, e, güzel bir işte konser dinlemekten, güzel bir film seyretmekten, eşine böyle bağrına basıp efendim bunları yapmaktan mahrum, devamlı koşuşturan, iktidar peşinde koşan bir kişi ve bu kişinin de e, yanında sürekli işte basın danışmanlığını yapan çok uyanık, çok çıkarcı ve e, basın camiasıyla e, efendim e, çok yakın ilişkiler olan bir basın danışmanı var. E, ve tabii dolayısıyla e, bu ilişkiler içerisinde iş adamları var. İş adamlarını destekleyen mafya liderleri var filan. Hepsini burada görüyorsunuz. Hepsi romanın karakterleri olarak gözüküyorlar. Bir gün bir iş seyahati, bir e, iş seyahati demeyelim de bir e, yurt dışı seyahatinde e, bu başbakanın e, şeyine, odasına e, güzel bir manken yolluyorlar. Aslında genellikle bunu yaparlar. <laughs> Bakalım onu söyleyeyim size. Yani birçok politikacı yurt dışına gittiği zaman bazıları kendileri istermiş. Yani ben bunu birçok gazetecilerden de dinledim. Basın danışmalarından. Yani genellikle yabancı politikacılar filan geldikleri zaman yalnız uyumamak için filan mutlaka birilerini isterlermiş. Öyle duydum. Ee, bir manken geliyor efendim, e, başbakanla tabii birlikte oluyor filan. Fakat bir süre zaman geçtikten sonra bu başbakandan hamile kaldığını iddia ediyor ve basın danışmanına söylüyor. Basın danışmanının eline tabii çok güzel bir malzeme geçmiş oluyor ve bunu şantaj olarak kullanıyor. Şimdi şöyle söyleyelim. E, duygulu, enteresan bir hırsız.
Çaldığı bir çanta içinde ilginç bir giz taşıyan bir mektup bulur. Gayrimeşru bir çocuğun varlığı üzerine bir devlet adamının, bir başbakanın yasal sorumluluklarından kaçışı, dahası çirkin buyruğu yazılıdır. İşte o hırsız içeri giriyor, mankenin evini soyuyor filan. O çantada da bu başbakanın efendim şeyine, mektubunu buluyor. Ve o mektupta başbakan bu çocuğun işte ortadan kaldırılması için bir buyruk veriyor tabii. Yaşayıp yaşamadığını bilmediği bu çocukla kendi arasında özdeşlik, özdeşlik kuran duyarlı hırsız, yıllardır tanımadığı babasına duyduğu kinle devletin yüksek katındaki bu kişiden öç almaya, onu üzmeye, ona ahlak dersi vermeye yeltenir. Tabii bu hırsız da kendisi de mutsuz bir çocukluk geçirmiş. Yani baba şefkati görmemiş, baba sevgisi görmemiş. Bu mektupta bulduğu işte bu çocuğu yok edin, gayrimeşru çocuğu yok edin, hem de bir devlet adamının mektubunu bulunca e, bu devlet adamından intikam almak istiyor. Dolayısıyla da kendi babasından intikam almış gibi olacak. Yine burada da bir psikolojik soruna değiniyorum. Bu eylemde güçlü bir gazetecinin de desteğini, tabii bizim basın danışmanımız çok uyanık. Hani derler ya, yani tam manasıyla fırlama. Evet. Yardımını sağlar. Basın danışmanı da yanına alıyor. Çoğu kez başına buyruk, sakınımsız davranışları, duygulu hırsızı karanlık bir sona doğru hızla sürüklemektedir. Ateşle oynamakta olduğunun ayrımında değildir. Çünkü bakın bu zavallı hırsız babasız büyüyen ve güya devlet adamından intikam alacak ve aynı zamanda da çocukluğunda görmüş olduğu, babasından görmüş olduğu şiddetin de intikamını alacak ve bu uyanık gazetecinin elinde oyuncak oluyor.
Yırtıcı bir hayvanla değil oynamak, şakalaşıl, şakalaşılamayacağını bile bilmek gerekirken, yani romanda iktidar sahip, iktidardakilerin yırtıcı bir hayvana benzetiyorum ve bu yırtıcı hayvanla efendim sen şey yapıyorsun, e, nasıl söyleyeyim, aslanın yuvasına gireceksin. E, aslanın yuvasına girdiğin zaman parçalanmayı göze alman lazım. Şakalaşamazsın bile. Evet, bu da bile bile o iktidardakileri cezalandırmaya kalkmıştır. Ama bunun bedeli yüksektir. Şimdi zavallı efendim bir vatandaş yoksulluk içerisinde büyümüş, hırsızlık yapıyor. Man- bu mankenin evine tesadüfen giriyor ve çantasını karıştırdığı zaman o çantanın içerisinden başbakanın e, yazdığı mektubu ele geçiriyor ve burada da başbakan gayrimeşru çocuğundan bahsediyor. İşte bu çocuğu yok edin, işte bahsetmeyin filan. Çünkü başbakana sürekli e, basın danışmanı vasıtasıyla şantaj yapılıyor. <laughs> Diyorlar ya, kaset şeyleri. Hani kaseti varmış deniliyor ya, işte bakın da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yazmışım. Evet, bedeli ödeyecek yalnızca onlara savaş açan sevimli hırsıza gazeteci midir? Fare kükremekle mi kalmıştır? Yıllarca kısır bir kadınla harcanan bir evlilik. Düşünün, adamın para var, pul var, her şey var ama hayatı efendim e, kara, kuru, kısır bir kadınla geçiyor hayatı. Gözü dışarıda başbakan çocuğu ile karşılaşınca neler duymuştur veya duyacak? Onu tanıdıktan sonra nelerin uğruna nasıl bir özveride bulunduğunu anlamış mıdır? Onu bir daha görebilecek midir? Çocuktan bahsediyorum. Örtbas edilen olası bir skandaldan kurtulanların yaşamlarına acı katılabilmiş midir? Evet. Şimdi burada çocuk ortaya çıkıyor. Ortaya çıkınca deniliyor ki böyle böyle efendim e, sizin bir çocuğunuz var ve bunu görmek ister misiniz?
Gösterelim mi? Efendim, işte tabii başbakan bir taraftan mevkisiyle, diğer taraftan da bu çocuğun özlemiyle, e, nasıl diyeyim, özlemiyle yanmaktadır, tutuşmaktadır. Çünkü o da yani bir insan olduğunu, bir makine olmadığının farkında. E, mesela değil mi, birçoklarının sonradan çocukları çıktı. Mesela François Mitterrand'ın, Fransa Cumhurbaşkanı'nın yıllar sonra kızı çıktı. Yani birçok politikacının e, yıllar sonra e, efendim gayrimeşru çocukları çıkıyor. D N A testi yaptırıyorlar filan, ispat ediyorlar. Şimdi e, burada e, işte e, e, şey olan e, bir tarafta başbakanın duygularını hiçe sayan bir basın camiası ve bir mafya camiası. İşte biz bunu açıklarız, rezil rüsvay olursun, senin efendim gayrimeşru çocuğun var, karını aldatmışsın, efendim biz bunu şöyle kullanırız, böyle kullanırız. Bir taraftan o var efendim, bir taraftan da başbakanın kendi duyguları var. Ve en sonunda insan tarafı ağır basıyor mu acaba? Çocukla karşılaşacak mı? Çocuğu görecek mi? İşte romanda bunu anlatıyoruz. Ve e, sonu nasıl bitecek? Şimdi e, bu arada şantaj yapan gazeteci, şantaj, onu e, hır, o e, hırsız genç adamı kullanan gazeteci, bunlar sonu ne olacak? Tabii bunlar hiçbir şekilde e, istedikleri gibi başbakandan, iktidardakilerinden intikam alamayacaklar. Çünkü neden? Güç onlarda. Gücü olan onu, efendim, gücü olmayanı yok edecek ve nitekim e, e, şey e, o hırsızı efendim ortadan kaldırıyorlar. E, mafya öldürüyor. E, gazetecinin de e, basın danışmanında bir sürü efendim şeyleri başına e, işler geliyor. Yani şöyle söyleyelim, burada e, Bir e, şeye, noktaya parmak basıyorum. Nihayet e, bu politikacı da yani başbakansa, başbakanlığa kadar gelmiş bir insan. Bu da bir insan yani. Efendim, e, evliliğinden mutlu olmayabilir. E, diğer normal insanlar gibi herhangi bir e, kaçamak yapabilir. E, bunu alıp kötüye kullanmak, bunun aleyhinde kullanmak e, ve bunu e, muhalefetin aleyhinde kullanmasının e, yanlış olduğunu vurguluyorum. Çünkü özel hayat e, bir insanın kendi özel hayatıdır. Kendi özel hayatını ilgilendirir. E, diğerlerinin ilgilendirdiğini sanmıyorum. E, şöyle söyleyelim, e, ilerlemiş Batı toplumlarında e, bu tür ilişkiler biliyorsunuz çok e, normal karşılanıyor. Hatta e, çok daha uç noktada olan ilişkiler filan bile çok normal karşılanıyor. Ama bizim gibi bu konuları tabu yapmış e, şeyde e, ülkelerde halen bunlar, bakın bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana kadar yazıldı. E, aradan kaç sene geçmiş, hala bunlar e, büyük tabu olarak e, saklanıyor. E, söyleniyor. Birçok politikacının biliyorsunuz canını yaktılar. Yatak odalarına kadar girdiler. İşte kasetlerini çektiler. E, onları yayınlamakla tehdit ettiler. Birçokları intihar etti. Birçokları siyaseti, politikayı bıraktılar. E, bunların da e, burada vurguluyorum. Ama diyeceksiniz ki işte hocam efendim hamama giren terler. E, siyasete giriyorsa e, özel hayatına dikkat edecek. E, özel hayat nedir yani, değil mi? Bir kere bir de onu koymak lazım. Özel hayat herkese göre değişen bir şeydir yani özel hayat. Özel hayatına dikkat etsin. E, şöyle yapsın, böyle yapsın e, gibi e, tartışmalar çok su götürür. Burada e, Melih Cevdet Anday da e, şöyle yazmış, yani benim için çok büyük bir onur tabii. Melih Cevdet Anday gibi birisinin yaz, romanın arkasına, yani dergilerden birisine e, e, bir eleştiri yazmış, gözlemini yazmış. Bunu da kitabın kapağına aldık. E, Murat Aykaç Erginöz'ün romanlarını okurken en önemlisi de bir solukta okunması.
Başlamayla bitirmenin bir oluşudur. Sinemasal bir akış okuru sürükleyip götürüyor. Bu son romanı da yine ötekiler gibi sürükleyici ve sinemasal bir tempoda bir solukta okunan bir roman. Bu da Erginöz'ün roman tekniğine getirmek istediği bir üslup oluşturuyor diyor Melih Cevdet Anday'da. Evet. Burada da e, burada e, mesela e, romanın başında şöyle bir alıntıyla başlamışım Shakespeare'den. Kral olmak hiç önemli değil. Önemli olan güven içinde bulunmaktır. Yani siz kralsanız veya kendi başınıza işte neyseniz, patronsanız, hocaysanız, neyseniz e, güven içinde olmanız lazım. Kendinizi e, güven içinde olabilmek için de her şeyinizin açık, aydınlık, şeffaf ve dürüst olması gerekiyor. Şimdi burada mesela başbakanın yerinde ben olsaydım ne yapardım? Diyelim birlikte oldum da efendim bu güzel kadından bir çocuğum oldu ve bana baskı yapıyorlar. İşte gazetelere manşet olacağım. Televizyon haberlerinde e, flash olacağım. E, tehdit ediyorlar. Ben de derim ki kardeşim tamam, ben böyle bir hareket yaptım. Ben bunu güzel bir şekilde açıklayacağım. Bir basın toplantısı yaparım. Basın toplantısında şöyle söylerim. Efendim benim de ben de bir insanın bir hata yapmış olabilirim. Evli olduğu için tabii daha da büyük bir hata. Eşimi aldatmış olabilirim. Böyle bir şey yaptım. Sizlerden özür diliyorum. O çocuğumu da kabul ediyorum. O benim öz evladım. Onu bağrıma basıyorum. Ee, ve bu e, ilişkimi de e, hepinize söylüyorum. Ve bundan e, özür dileyeceğim tek kişi benim eşim. Eşimden özür diliyorum. Çünkü ben evli bir erkek olarak eşimi aldattım. Ondan özür diliyorum. Sizden niye özür dileyeceğim? Öyle değil mi? Sizden niye özür dileyeceğim derim. Ve böylece de yoluma devam edebilir, ederim. Birçok politik, politikacı bunu yapıyor, biliyor musunuz? Fransa'da belediye seçimlerinde e, Paris Belediye Başkanı'na çok olumsuz şeyler söylediler.
E, Paris Belediye Başkanı çıktı televizyonda şakır şakır söyledi. Evet dedi, şöyle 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 dedi ve rekor bir oyla seçildi. Demek ki insanlar e, dürüstlükten, şeffaflıktan yanalar. Yani ne kadar bir şeyi saklarsanız, ne kadar gizlerseniz gerçekler bir gün mutlaka ortaya çıkıyor. Hani derler ya, gerçeklerin bir kötü bir huyu var. Eninde sonunda bir gün ortaya çıkarlar. Bu şekilde yapardım ve o basın danışmanımı hemen yanımdan uzaklaştırırdım. Daha dürüst, daha e, efendim e, namuslu iş yapan e, birisi, birisini alırdım yanıma. Hele hele, hele hele böyle mafya liderleriyle, mafyayla efendim e, şiddete başvuran insanlarla efendim ilişkiler kurmayı, onlarla konuşmayı, yan yana gelmeyi bir tarafa bırak, selam dahi vermezdim, değil mi? E, efendim, insan şeyi var, ülkenin e, savcıları var, efendim şeyleri, hukuk düzeni var filan, böyle şeyler olabilir mi? Kesinlikle olmaz. Demek ki uygar bir ülkede bunların hiçbirine müsaade edilmiyor. Ee, sevgili e, dinleyicilerim, bu İktidardakiler romanım aslında gerçekten e, zamanında çok ses getirdi. En büyük e, tirajlı gazetelerde sayfa sayfa manşet oldu. <laughs> Sayfanın efendim bir ucunda Demirel, bir ucunda Ecevit. Acaba bir tane de birisini bulmuşlar oraya. Efendim güzel bir bayan. Acaba bu çocuk bu bayandan mı? Hangisinin? Günlerce basında efendim söz konusu oldu. Ee, bana da e, benim de epey bir şekilde başımı ağrıttı. Çünkü bana dediler ki sen acaba birisinin hayatını mı yazdın? Bir bildiğin mi var? Yok, tamamen bir kurgu. Tamamen bir kurgu. E, o dönem e, iktidar, basın, e, mafya ilişkilerini e, anlattım bu romanda. Bakın aradan yıllar geçmiş. Şimdi değişen bir şey var mı? Soruyorum size.
Günlerdir her yerde bütün bu ilişkiler konuşuluyor. Demek ki hala bu şey düzelmemiş. Bu şekilde bu böyle de, yani temiz siyaset, temiz politika daha henüz yerleşmemiş. Ne yazık ki. Ama ben bunu gazeteci gibi değil, bir romancı gibi anlattım. Bir roman bu. Kurgu. Yani gazeteciler biliyorsunuz bunu didik didik olayları alıyorlar, koyuyorlar, efendim inceliyorlar, yorumlar getiriyorlar bu şekilde. Yani gazeteci kimliğiyle anlatıyorlar. Bunları yapan çok başarılı gazeteciler var. Ben gazeteci değilim, onu, o işi yapamam, ben romancıyım. Burada bir e, insan psikolojisinin, bir insan zaafının başbakan da olsa hata yapabileceğini ve bu insanın bu hatasının bu kadar acımasızca e, eleştirilmesini ve bu eleştiri sonunda da aslında ezilen kim biliyor musunuz? Gene başbakan ve iktidardakiler değil. O zavallı hırsız, o zavallı basın danışmanı, o aradaki zavallı insanlar. Onlar bir bir yok ediliyor, işlerini kaybediliyor, her şeylerini, hayatlarını kaybediyorlar. Demek ki efendim iktidardakilerle uğraşırsan bedelini de ödemen gerekiyor. Ödettiriyorlar insana bedelini. Hepinize e, sevgiler, saygılar diliyorum. Bu tamamen <laughs> benim türümden apayrı bir roman denemek istedim. E, ve değişik bir şey olsun istedim. Yani değişik bir e, konuyu işlemek istedim. E, bilmiyorum. Okursanız inşallah beğenirsiniz. Yani biraz da polisiye, onu da söyleyeyim yani. Polisiye de işini işine kattım ki biraz heyecanlı olsun diye. Mesela orada e, o hırsızı öldürüyorlar. Basın danışmanı cinayete, trafik kazasına kurban gidiyor. E, ama o bir cinayet kim yapmış filan. Bunları da efendim e, polisiye roman tekniğiyle anlatmaya çalıştım. E, e, hepinize e, iyi akşam, e, iyi günler diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. İktidardakiler <laughs> romanı hiçbir şekilde güncelliğini kaybetmeden devam ediyor. Okumanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın.